Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. Muhterem Müslümanlar, bu haftaki vaazımızın konusu birlik ve beraberlik, İslam kardeşliği hususunda olacak. Okuduğumuz ayet-i cellede Yüce Rabbimiz Teala Hazretleri Estaizu billah, Ya eyyühen nâsü, ey insanlar, inna halaknâkum, biz sizi yarattık, min zekerin ve unsa, bir erkek ve bir dişiden yarattık. Bu ayet-i celilenin tefsirine baktığımızda bir erkek ve dişiden yarattık kastedilen hemen ilk akla gelen Adem babamız ve Havva annemiz. Ama bununla birlikte bakıyorsunuz ta insanlığın yaratılmasından beri Allah Celle Celaluhu'nun yaratması bu şekilde erkek ve dişi olarak, erkek ve kadın olarak Allah Celle Celaluhu ilk ayrımı bu şekilde. Yani ilk sınıflandırmasını bu şekilde, ilk tasnifi bu şekilde yapıyor. İnsan, insanlar alemi içerisinde kadın ve erkek olarak sizi yarattık. Erkek ve dişi olarak yarattık kelimesinde işte bunu da anlayabildiğimiz gibi tabiattaki her şey, bakıyorsunuz sadece insan değil, bitkinin de erkeği dişisi var, hayvanın da erkeği dişisi var. Maddenin bile eksi kutbu, artı kutbu var, bir zıttı var. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu her şeyi böyle çiftler halinde yarattığını Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayet-i kerimede bildirmekle birlikte aynı zamanda işte bu ayet-i kerimede bizler arasındaki, insanlar arasındaki ayrımın, ama bakın eşit bir ayrım, birbirini tamamlayan bir ayrım, erkek ve dişi şeklinde, kadın şeklinde yarattığını bildiriyor. وَجَعَلْنَاكُمْ, sonra sizi kıldık, sonra sizi yaptık. Şuuben ve kabaile, şubelere ve kabilelere böldük.
Allah Celle Celaluhu'nun bir rahmeti tecellisi olarak ta Adem Aleyhisselam'dan bu yana insanlar ne yapıyorlar? Bölünüyorlar. Ne şekilde bölünüyorlar? İşte insanlar ırk ırk bölünmüş, millet millet bölünmüş, ülke ülke bölünmüş. Sonuçta şubeler, kabileler şeklinde insanlar ne yapıyorlar? Ayrışıyorlar, bir arada toplaşıyorlar. Peki efendim insanların bu şekilde ırk ırk olması, ülkeler halinde olması, milletler halinde bulunması, topluluklar halinde bulunması niçin? لِتَعَارَفُوا, birbirinizi bilin, birbirinizi tanıyın. Bunda da bir rahmet var, bunda da bir merhamet var. Her bir milletin, her bir ırkın farklı bir yapısı var, farklı bir istitaatı var ve işte bu istitaatları birleştirip birlik olarak Allah Celle Celaluhu birbirimizi tanıyarak hareket etmemizi bu dünyada bizlerden istiyor. Peki Allah Celle Celaluhu bu kadar milletler yaratmış, bu kadar ırklar yaratmış da bunları birbirinden üstün mü kılmış? Ta ayetin en başından alıyoruz şimdi. Zeker ve ünsa, yani kadın ve erkek, bunlar da dahil olmak üzere, yani insanlık ilk önce kadın, dişi, erkek olmak üzere ikiye ayrılıyor. Daha sonrasında efendim milletler halinde işte efendim bakıyorsunuz Almanı var, İngiliz'i var, efendim Rus'u var, Türk'ü var. Her türlü millet bu yeryüzünde var. Artı milletler kendi içerisinde farklı farklı, hatta din içerisinde bile mezhepler meydana gelmişler. İnsanlar birbirlerinden farklı görüşler nedeniyle ayrılmışlar. Farklılıklar meydana geliyor. İnsanın tabiatında var. Peki bunlar birisi diğerine üstün mü? Yani efendim bir ırk diğer bir ülke, ırka, bir millet diğer bir millete, efendim veyahut da e, farklı farklı üstünlükler düşünün yani. İnsan olma hasebiyle kadının erkeğe, erkeğin kadına hangi bakımdan acaba üstünlüğü var? Ayet-i kerime devam ettiğinde inne akramakum, sizin en değerliniz, sizin kerem sahibiniz indallah, Allah katında neymiş muhterem Müslümanlar? Etkâküm, takvalı olanınızdır. Yani Allah katında üstünlük ne kadın erkek olarak efendim mevcut, ya millet olarak ne millet olarak mevcut, ne ırk olarak mevcut. Hiçbir konuda bir üstünlüğü Allah Celle Celaluhu kabul etmiyor. Sadece bir konuda üstünlüğü kabul ediyor. Etkâküm, takvalı olmak. Yani Yüce Rabbimize yakın durmak, Yüce Rabbimize yakın olmak, Yüce Rabbimizin emir ve yasaklarını uygulama konusunda, emirlerine uyma, yasaklarında kaçınma, yasaklarından da kaçınma hususunda ne kadar dikkatliysek biz Allah'ın katında o kadar değerliyiz. Değer burada var bakın.
Yüce Rabbimizin gözünde sevimli olmak, Yüce Rabbimizin sevdiği kullardan olmak, Yüce Rabbimizin rızasını kazanan kullardan olmak. Ancak bu şekilde bizler üstünüz. Bu da neyle olur? İşte Yüce Rabbimizin yap dediklerini, emirlerini yapmak, nehyettiği yasaklardan da kaçınmakla olur. Demek ki milletler arasında, insanlar arasında veyahut da en başta kadın erkek arasında sen üstünsün, ben üstünüm, biz sizden üstünüz, siz bizden üstün değilsiniz. Neye yarar? Sadece kavgaya, dövüşe yarar. Bakın bugün bile mesela aile kurumunda, aile kurumu içerisinde ne var? Çatırdamalar var. Sıkıntılar meydana gelmeye başlıyor. Niye efendim? Hiç kimse birbirinin üstünlüğünü kabul etmiyor. Kadının da üstün olduğu yer var. Efendim bizim çocuğumuz oluyor mu? Erkeğin çocuğu olmuyor. Çocuk büyütemiyor erkek, çocuk emziremiyor, çocuk doğuramıyor. Kadın o konuda üstün, kadının da üstün olduğu yerler var. Ama erkek de nedir? Kavvamdır. Yani ailede reistir. Kadının üzerinde böyle bir hükümranlığı var aile içerisinde. Bu şekilde Allah Celle Celaluhu görevleri belirlemiş. Erkek de kazanacak, getirecek yuvasına. Hanım da yuvayı çekip çevirecek. O onu beceremez, o onu beceremez. Her milletin farklı farklı üstün tarafı var. Bazı milletlerin yaptığını biz yapamayız. Efendim işte bakalım mesela ırk diye ayıralım mesela, zenci beyaz diye bir ayıralım. Efendim beyaz beyaz, zenciler de bakın nasıl sporcular. Biz onların yaptığını yapamıyoruz. Bakıyorsunuz sporcular hep zenci. Bak Allah da o konuda onları üstün yaratmış. Yani bu iş eğer fiziki üstünlüğü arama hususuna girerse o üstünlükleri saymakla bitmez. İnsanların herkes bir diğerine üstün bir noktasını bulur. Orta nokta bulunamaz. İnsanlar arasında ne olur? Kavga olur, çatışma olur. Ama üstünlük tek bir noktada aranırsa o da nedir? Allah'ın sevgili kulu olma hususunda, Allah'ın emir ve yasaklarına itaat etme hususunda eğer insanlar üstünlük yarışına girerlerse o toplumda huzur olur, barış olur muhterem Müslümanlar. Estaizu billah, innallah alimun habir. Allah muhakkak ki bilendir, haberdar olandır. Dolayısıyla muhterem Müslümanlar, İslam'ın hedefi barıştır. İslam'ın hedefi birlik ve bütünlük içerisinde yaşamaktır. Hem Kur'an-ı Kerim'de hem de hadis-i şerifte Yüce Rabbimiz Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca bu birlik ve beraberliği vurgulamıştır muhterem Müslümanlar. Yine Estaizu billah, innemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne haveykum bildiriliyor Kur'an-ı Kerim'de. Muhakkak ki müminler kardeştirler. O halde kardeşlerinizin arasını düzeltin. Vettekullah leallekum turhamun. Allah'tan korkun ki Allah da size rahmetiyle, merhametiyle nazar eylesin, rahmetiyle muamele etsin.
Bakın iş burada düğümleniyor. Müslüman ayırıcı değil, Müslüman ara bozucu değil, Müslüman birleştirici, din kardeşlerinin arasını yapıcı insan olması lazım. Bakın dinimizde dedikodu, gıybet, tecessüs niye yasaklanmış? Tecessüs ne demek? Tecessüs kovuculuk demek. Yani ondan alıp ona götürmek, ondan alıp ona götürmek. Düşünün iki tane insan küs olsa, iki Müslüman kardeşimiz. Biz onun söylediklerini ona götürüyoruz, ötekinin söylediklerini diğerine getiriyoruz. Bunlar hayatta barışamazlar. Niye? Çünkü biz barışmaları için değil, efendim onların ayrı durmaları için uğraşmış oluruz. Tecessüs yaparsak, gıybet yaparsak, dedikodu yaparsak. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Dolayısıyla Müslüman düzeltici olması lazım, barıştırıcı olması lazım. Bir araya getiren insan olması lazım. Ayıran, bozan insan hakiki manada mümin değildir. Onun İslam anlayışında ve imanında problem vardır muhterem Müslümanlar. Dolayısıyla bütün müminler İslam olmak orta paydasında, ortak paydasında birbirleriyle kardeştirler ve birbirleriyle çatışma içerisinde olmamaları gerekir. Bütün insanlık da ki ayet-i kerime bakın, ya eyyühellezine amenü diye başlamadı en baştaki okuduğum ayet-i kerime. Yani ey imanla, iman edenler, sizi bir erkek ve dişiden yarattık diye başlamadı. Ne diye başladı? Ey insanlar. İnsanlar da eğer Müslüman olsun olmasın insanlık paydası içerisinde, insanlık değerleri içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde olmak durumundadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem küs ve dargın olan kişilerin arasını düzeltmeyi, onları barıştırmayı tavsiye buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'deki bu ayet-i kerimenin devamında açıklamasını yapmış Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem وَلَا يَحِلَّ لِمُسْلِمِ اَنْ يَهْجُرَ أَخَاهُ فَوْقَ ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ. Müslümanın diğer bir Müslüman kardeşiyle üç günden fazla dargın durması helal değildir. Helal değildir ne demek? Haramdır. Yani bir kimse Müslüman kardeşiyle küs, dargın ve bu dargınlığı üç günden fazla uzattıysa, küskün olduğu, dargın olduğu her an haram işlemeye devam etmektedir. Efendim onu bu işlemiş olduğu haramı ne namazı silebilir, ne orucu silebilir. Bakın her zaman söylüyoruz, yan yana namaz kılıyoruz, geliyoruz buraya. İki kişi yan yana, efendim biz küsüz diye yan yana gelip namaz kılmıyorlarsa bu camiye niye geliyorlar o zaman? İslam'ı anlamamış ki bu adam.
İslam'ı anlamamış o zaman. Ben onun yanında namaz kılmam, ben onunla birlikte namaz kılmam, onun gittiği yere ben gitmem. Hem de öyle basit sebeplerden dolayı birbirimizle küsüz ve dargınız ki bir başkasına anlatsak der ki ya ne kadar saçma bir sebepten dolayı birbirinize küsmüşsünüz der bize. Dolayısıyla muhterem Müslümanlar, küskünlük, dargınlık Müslümana yakın, yakışmayan bir davranış. Şunu bilin ki eğer birisi ile küs iseniz, birisiyle dargınsanız, ki bunu rahatlıkla söylüyorum, hani İslamiyet kal ilmi değil hal ilmidir. Yani sadece söyle söyle etki etmez. Yaşamak da lazım. Elhamdülillah şu gün itibariyle kendim için söylüyorum, küs olduğum tek bir insan yok. Ve sizden de rica ediyorum muhterem Müslümanlar. Küs olduğunuz tek bir insan kalmasın. Hatırlarsınız hadisi şerif okumuştuk. Hadisi şerif okumuştuk. Kutsi hadisi şerifte, Kutsi hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Rabbimizin şöyle bildirdiğini bize buyuruyordu. Şöyle buyurduğunu bize bildiriyordu. Diyordu ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamet kopar, insanlar haşrolunur, hesaplar biter, insanlar cennette kapının önüne gelirler, cennet kapılarından girmeye başlarlar. Allah Celle Celaluhu meleklerine emir buyurur, iki kişi cennetten içeri giremez. İki kişi giremiyor cennetten içeri. Kim? Birbiriyle küs olan iki kişi barışmadıkları müddetçe Allah Celle Celaluhu onların cennetine, cennete girmesine müsaade etmiyor muhterem Müslümanlar. Bizim hangi problemimiz, hangi sıkıntımız cennete girmemizden daha önemli olabilir acaba? Çok mu büyük bir meselemiz var? Bu kadar mı? Efendim diyoruz ya filancayla barışsan nasıl olur? Olmaz. Barışmam. Ya bak filanca senin kalbini kırmış ama ya hem de küçücük bir sözden, ufacık bir sözden veyahut da bir yanlış anlaşılmadan küslük oluyor, meydana geliyor ve küslük on sene, on beş sene, yirmi sene, otuz sene, elli sene küslüğü sürdürenler var. elli sene küs mü durdun? Komşunla, kardeşinle, teyzenin oğluyla, amcanın oğluyla, efendim elli sene küs mü durdun? Ondan üç günü çıkar, üç günü. Üç günün dışındakilerde sen haram işledin. İstediğin kadar namaz kılmış ol, istediğin kadar oruç tutmuş ol, sen haram işledin zaten. Ben haram işledim zaten eğer yaptıysam. Geri kalan günler haram içerisinde geçti. Dolayısıyla muhterem müminler, mümine yakışmayan bir davranış. İşte birlik ve beraberliği zedeleyen davranışlar, Müslümanın Müslümanla alay etmesi, Müslümanı ayıplaması, Müslümanın Müslümana kötü lakap takması.
Suizanda bulunmak insanlar hakkında. Suizanda bulunmak. Ya işte gitti ama niye gitti? Geldi ama niye geldi? E böyle söyledi ama arkasında bir şey mi var? Filan. Suizanda bulunmak. Bakın bunlar Müslümanlar arasında kesinlikle olmaması gereken hisler, davranışlar. Tecessüs, az önce söyledik. Laf taşımak, kovuculuk. Tecessüs, nemmam. Bunları Yüce Rabbimiz Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de yasaklamış Hucurat Suresinde. Müslüman uzak duracak bunlardan. Bakın şu an günümüzde efendim birbirimizle artık borç alışverişlerimiz ortadan kalkmaya başladı. Birbirimize emanet veremez hale geldik. Efendim artık ne senet işe yarıyor, ne çek işe yarıyor, hiçbir şey işe yaramıyor artık, değil mi? Müslümanlar birbirimiz aramızdaki güven ortadan kalktı mı kalkmadı mı? Kalktı. Niye? Çünkü birbirimizden emin değiliz. Efendim bir kahvede veyahut da bir yerde, hatta cami avlusunda bile üç kişi beraber oturuyoruz. Kalkıp gittiğimiz zaman öbür ikisinin bizim arkamızdan konuşup konuşmadığından emin değiliz muhterem Müslümanlar artık. Hepimiz kendimiz için de söylüyorum bunu. E böyle bir toplumda güven olur mu? İnsanlar birbirlerine bir şeyler emanet edebilirler mi? Emanet neden kalkıyor ortadan? İşte muhterem Müslümanlar, birbirimizin arkasından konuşmak, birbirimizle ilgili tecessüste bulunmak, zanda bulunmak, bunlar birbirimize olan güven kaybına sebep oluyor. Dedikodu, gıybet hakeza ve yine haset toplumumuzdaki en büyük hastalıklardan bir tanesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "La tebâgadu", birbirinize buğz etmeyin. Ve la tehasedu, birbirinize hasetlik de yapmayın. Müslümanlar olarak bize söylüyor. Ve la tedaberu, birbirinize sırt da çevirmeyin. Ve kûnû ibadallahi ihvâna. Ey Allah'ın kulları, ey Müslümanlar, kardeşler olunuz buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yapıyor muyuz biz efendim, birbirimize buğz ediyor muyuz? Hani bir nazlanmak vardır, bir de buğz etmek vardır. Adamın burnundan getirmek vardır. Yapıyor muyuz? E yapıyoruz. Efendim birbirimize hasetlik maalesef dedik ya, toplumumuzdaki hastalıklardan birisi haline geldi. Ya bende yok, onda da olmasın. Onda niye var, bende niye yok? Allah Celle Celaluhu'nun imtihanı burada. O böyle diyorsak biz imtihanı anlayamamışız. Bu manaya gelir. وَلَا تَدَابَرُوا, birbirinize sırt çevirmeyin, birbirinizi yüzüstü bırakmayın buyuruyor Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama maalesef pek çok konuda olduğu gibi bu konularda da bizim eksiğimiz var muhterem Müslümanlar. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem El müslime ahul müslim, Müslüman Müslümanın kardeşidir. La yazlimuhu, ona zulmetmez. Ve la yuslimuhu, onu düşmana teslim etmez, onu arkasından vurmaz. Men kâne fî hâceti ahihi, kim bir Müslüman kardeşinin ihtiyacını giderirse, kânallâhu fî hâcetihi, Allah da onun bir ihtiyacını giderir. Allah da onun bir ihtiyacını giderir. Müslüman kardeşimize yardımda bulunmak, onun bir ihtiyacını gidermek, yevm-i kıyamette muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimizin bize yardımını, bize rahmetini, merhametini celbeder muhterem Müslümanlar. Bakınız, çok önemli. وَمَنْ فَرَّجَ عَنْ مُسْلِمٍ, kim Müslümanın bir sıkıntısını üzerinden alırsa, bir derdini paylaşırsa, kurbeten ferracallahu anhu biha kurbeten min kurabi yevmil kıyame. Allah Celle Celaluhu de onun üzerinden kıyamet sıkıntılarından, ahiret sıkıntılarından birisini kaldırır. وَمَنْ setera, kim de bir Müslümanın ayıbını örterse, seterahullahu yevmel kıyameh, Allah da kıyamet günü onun ayıplarını örter, gizler buyuruyor Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ah, şu hadisi şeriflerin gereğince amel edebilsek muhterem Müslümanlar, yani hakikaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sanki bugünü görmüş, sanki bugünü tarif ediyor. Bakıyorsunuz Müslüman, Müslümanın arkasından dolanıyor. Müslüman Müslümana hile yapıyor. Müslüman Müslümanı teslim ediyor, arkasından vuruyor. Müslüman Müslümana zulmediyor. Zulmediyor. Asr-ı saadette bütün müminlerin mutluluk içerisinde olduğu o asr-ı saatte, saadette Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözü o sahabelere mi söyledi acaba? O sahabeler o sözleri not aldılar, ezberlediler. Bu sözler kime muhterem Müslümanlar? Hani biz bir şey deriz, çok kullanırız bu lafı. Deriz ki kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla deriz ya. Söz sahabenin huzurunda söyleniyor, sahabeye söyleniyor ama bu sözler bize muhterem Müslümanlar. Esas muhatap biziz. Maalesef hangi konuda işte birbirimizin ayıplarını araştırıp yayma hususunda da yanlışlarımız var muhterem Müslümanlar. Birbirimizin efendim dediğimiz gibi e, arkasından kuyu kazma, önünden kuyu kazma Müslümanlar arasında artık bir adet haline geldi. Son bir hadis-i şerifle bitirelim inşallah. Birlik ve beraberlikti bu haftaki konumuz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şöyle buyuruyor. Teral müminine fi terahumihim ve tevaddihim ve taatufihim kemeselil cesed. Birbirini sevme, merhamet etme, şefkat gösterme hususunda Müslümanlar sanki bir ceset gibidir. Allah Allah, ceset, ceset demek beden yani. Biz şimdi ceset diye ölüye diyoruz ama aslında ölü de diri de ceset cesettir. Şu göğüs kafesimizin içerisinde ruhumuz olmasa biz cesediz. Bu cesede can veren bizim ruhumuzdur muhterem Müslümanlar. Hani yürüyen ceset desek kendimiz için, yani Arapça tabirle bedene ceset deniliyor. Biz beden diyoruz, ceset deniliyor muhterem Müslümanlar. Vücut demektir, vücut. Tam Türkçe terim manasıyla vücut. Yani Müslümanlar sevgi, şefkat ve merhamet hususunda bir vücut gibidir. Bütün bir vücut gibidir. Bir insan vücudu gibidir. İzeşteke udvun tedâ'a lehu sâirun cesedihi bis-seheri vel humma. Eğer diyor o vücutta nasıl ki bir uzuv hastalanır da bütün vücut birden rahatsızlanır. Mesela diyelim ki tırnağınızın ucuna diken battı. Parmağınızın ucuna diken battı. Ayağınıza. Veyahut da dişiniz sancıyor. Keyfi kalıyor mu insanın? Keyif filan kalmıyor. Peygamberimiz de diyor ki zaten bakın buyuruyor ki bisser vel humma, onu ateş basar, ne uyku kalır ne bir şey kalır o adamda. Bütün vücut o uzvun ağrısını, sancısını hisseder. Bütün vücut huzursuz olur. İşte diyor Müslümanlarda böyle olması lazım. Sahabe-i kiram efendilerimizin huzurunda söylüyor ama sanki bugüne, sanki iki bin on üç yılına, sanki iki bin on üç yılında bütün İslam alemine şaşkınlık içerisinde, sersemlik içerisinde birbirine kıyan, birbirini vurup ezen, üzen İslam alemine sesleniyor bin dört yüz sene öncesinden Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim cümle Müslümanlara birlik ve beraberlik nasip eylesin. Hem memleketimiz içerisinde hem cümle İslam memleketlerinde Müslümanların üzerinden zulümleri Rabbim bertaraf eylesin. Zulmedenler eğer hidayete ereceklerse hidayet versin Rabbim. Eğer hidayete ermeyeceklerse Kahhar ismi şerifiyle kahru perişan eylesin. Bizim duamız bu kadardır. Yapacağımız bu kadardır. Dua etmektir. Rabbim birlik ve beraberlik nasip eylesin muhterem Müslümanlar. Cumanız mübarek olsun. Muhterem müminler, Namazın ardından Aşağı Söğüt Önü, hemen hemen komşu mahallemiz sayılır. Aşağı Söğüt önünde Emine Soyer Camii inşaatına başlanacakmış. Bu isimde bir cami yapılıyor, inşaatına başlanacakmış. Bu caminin inşaatı ile ilgili olarak bizlerden müftülüğümüz yardım talep ediyor, yardım yazısı gönderdi. Yapacağınız yardımlarınızı Yüce Rabbim dergâh izzetinde kabul eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.